Arkadaşlar tekrar merhabalar. Kitabımızın yedinci bölümüne geçtik. Muş'tan herkese sevgiler, saygılar. yedinci bölüm buradan başlayacak. Şöyle bir, iki, üç, dört, yani beş sayfa falan bir okuma yapacağız arkadaşlar. Sonra sekizinci bölüme geçeceğiz. Bakalım yedinci bölümde neler oluyor. Hemen başlayalım. Evet. Police station, karakolda anlamında çeviriyorum. It was half past seven P M. Yani akşama yakın, öğleden sonra saat yedi buçuk arkadaşlar. Evet. Nick and Meg were in a room at the police station. Nick ve Meg polis karakolunda bir odanın içerisindeler. The man called Vickers. Bu Vickers adındaki adam was in a different room. Farklı bir odadadır. With three detectives. Yani üç dedektifle birlikte farklı bir odadadır. Demek ki sorguya çekiyorlar. There was a doctor with him too. Aynı zamanda onunla birlikte bir doktor da bulunmakta. Craig Winters adlı kişi ise was at the hospital. O da hastanede. The door opened and detective came in with two cup of coffee. Two cups of coffee. Yani kapı açıldı ve dedektif elinde iki fincan kahveyle geldi. He put them down on the table. Bu onları masanın üzerine koydu and turned to go out again. Sonra dışarıya çıkıp gitti. Detective Edmonds, Meg said. Meg de o arada demek ki Detective Edmonds diye seslendi. Did the hospital call? Yani hastaneye arama yapıldı mı? Is Craig going to be alright? Craig iyi olacak mı diye soruyor. Winters adlı kişiyi mi, yani soy ismi Winters olan kişiden mi bahsediyorsunuz? Detective Edmonds said. Sonra sözlerine devam ederek yes, he is going to be okay. Evet evet iyi olacak dedi. Can I call the hospital now? Asked Meg. Meg de hastaneyi arayabilir miyim diye sordu. I would like to wait. I would like you to wait. Yani sizden beklemenizi istiyorum dedi Edmonds adlı dedektif. Detective Kidd is going to be here in a minute. Dedektif Kidd bir dakika içerisinde burada olacak dedi. He is just coming from the airport and kendisi havaalanından gelmektedir derken sözü kesiliyor. He looked through the open diyor. O arada kapı açılıyor ve yani kapıdan gelenlere bakıyor. Ah, here is now. İşte geldi dedi. A second detective came into the room. İkinci dedektif de içeriye girdi. And behind him was a tall man with dark hair. Ve hemen arkasında uzun boylu siyah saçlı bir adam vardı. Meg stood up quickly. Meg ayağa hızlı bir şekilde, hızlı bir şekilde kalktı. Daddy, she cried. Baba diye çığlık attı. What are you doing here? Ne yapıyorsun burada dedi. The police called me, said Howard Hudson. Howard Hudson da polis beni aradı dedi. And I flew. Ve uçtum. Bakalım nereye gelmiş.
Evet. And I flew here at once. Ben de yani haberi alır almaz buraya geldim. Detective Keith meet me at the airport. Detective Keith beni havalanda karşıladı. Now sit down. Şimdi otur Meg. I want you to listen to me. Senden beni dinlemeni istiyorum. He didn't look at Nick. O arada bu adam yani Meg'in babası Nick'e bakmadı. Meg sat down and her father took her hands. Meg oturdu ve babası ellerinden tuttu. Meg, last week Johnny Vickers came to my house. Geçen hafta bu Johnny Vickers benim evime geldi. He wanted to talk about his daughter. Kızı hakkında konuşmak istiyordu. You remember Anna, Meg? Yani sen Anna'yı hatırlıyorsun değil mi, Meg? Diye söyledi. Three months ago she jumped off a bridge in Boston and died. Yani üç ay önce kendisi Boston'da bir köprüden aşağıya atlayarak intihar etti. She was young, beautiful, rich. Kendisi güzel, genç ve zengindi. And she didn't want to live. Ve bu kız yaşamak istemiyordu. Neden? Because she loved a man. Çünkü bu, bu kız bir erkeğe yani aşık olmuş, bir erkeği seviyordu. And the man took her money. Ve bu erkek onun tüm parasını aldı. Run away and left her. Ve ondan kaçarak onu terk etti. And the man was called. Ve bu adamın ismi derken Meg de no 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 said Meg, no hayır deme, yani ismini söyleme dedi. Yes Meg, yes, evet evet. He was called Mister Hollywood. İşte onun ismi Bay Hollywood. No, shouted Meg. Hayır dedi bağırarak Meg. She began to cry. Ağlamaya başladı. That's right, Miss Hudson. Evet doğru dedi Bay Hudson. Ya, özür dilerim. That's right, Miss Hudson said Detective Keith quietly. Bu arada Detective Keith sessiz bir şekilde arkadaşlar, yani sakin bir şekilde doğrudur Bayan Hudson dedi. Yani babasını onayladı. To you he gave the name Craig Winters. Sana isminin Craig David olduğunu söyledi. When Anna Vickers knew him, yani Anna Vickers bunu tanıdığında, yani bu adamı tanıdığında he was Carl Winters. Windsor. İşte bu adam Carl Windsor'dı. But he liked all his derken arkadaşlar, yani fakat o yani kız arkadaşının ona Bay Hollywood demesini istiyordu. He took nearly fifty thousand dollars from Anna Vickers. Yani bu adam Bay Hollywood denilen adam Anna Vickers'tan elli bin dolar, yani hemen hemen elli bin dolar almıştı. And there was a girl before that. Ve ondan önce de bir kız vardı. Böyle bu şekilde. No, it's not true, Meg shouted. Meg de hayır bu doğru olamaz dedi. It is true, Meg, said the father. Babası da bu doğru Meg dedi. Winters. Windsor gets all his money from rich man's daughter. İşte bu Windsor kendine ona yani Bu kişi olarak tanıtan kişi bu kızın, yani bu zengin adamın kızından bütün parasını almış. Johnny Vickers loved his daughter. Bu Johnny Vickers adlı kişi, yani bu silahı sıkan kişi arkadaşlar, yani kızını çok seviyormuş. He went to her house in Boston after she died. Yani kızı vefat ettikten sonra o kızının Boston'daki evine gitmiş. He read her letters, mektuplarını okumuş and learned about the money ve bu para konusunu öğrenmiş and the name Mister Hollywood ve bu para konusunun yanında Bay Hollywood adlı kişinin ismini öğrenmiş. And when he came to my house, ve o benim evime geldiğimde I told him about you. Yani ben de ona senin hakkından bahsettim. I said, değerli arkadaşlar, evet. I said my daughter's got a new boyfriend. Ona kızımın bir genç, yani bir genç bir, yani yeni bir erkek arkadaşının olduğunu and she calls him Mister Hollywood ve kızım onu Bay Hollywood diye çağırdığını söyledim. Evet. I don't like him but I can't stop her. Yani ondan hoşlanmadığını fakat yani seni durduramadığımı söyledim. She is going away. She is going away to meet him next week. Yani ona kızımın gelecek hafta onunla buluşacağını tahmin ettiğimi söyledim. What can I do? Ne yapabilirdim ki? Johnny put his hand on my arm and she said, don't be afraid. Yani Johnny adlı kişi, hani o silahı sıkan kişi arkadaşlar, put his arm on my arm, elini kolumun üzerine getirerek ve şöyle dedi. Don't be afraid for your daughter. Kızın için endişelenme, korkma. I'm going to find that man and stop him. Gidip bu adamı bulup durduracağım dedi. Bu arada Meg de said nothing. Hiçbir şey söylemedi. Her face was very white. Yüzü bembeyaz. For a minute or two nobody spoke. Böyle bir iki saniye, böyle bir iki dakika kimse hiçbir şey söylemedi, konuşmadı. Sonra Dedektif Edmund said. Sonra Dedektif Edmund şöyle dedi. Vickers told us all about it. Vickers bize bu konudan, yani bu konunun, bu konuyla ilgili her şeyi anlattı Bayan Hudson. He followed you to Whistler. O sizi Whistler'a kadar takip etmiş. And saw you with, ve sizi şununla görmüş derken Nick began to understand. O arada Nick de bu durumu anlamaya başlamış. With me in the cafe. Benimle kafede. And Meg called me Mister Hollywood. Ve o arada Meg bana Bay Hollywood dedi. Howard Hudson looked at Nick. O arada Howard Hudson da Nick'e baktı. You are the travel writer guy, right? Siz diyor bu seyahat yazarısınız değil mi? Diye söyledi. Lord Nick Rhodes dedi Nick. Yani ismini söyledi. Vickers nearly killed me. Vickers neredeyse beni öldürecekti. He shot at me twice. Bana iki defa ateş etti.
But Howard Hudson was not very interested in Nick. Fakat o arada Howard Hudson denilen kişi arkadaşlar, yani Meg'in babası, Nick'le pek fazla ilgilenmemekteydi. He looked at his daughter again. Sonra kızına tekrar döndü. How much money did you give him, Meg? He said. Yani ona ne kadar para verdin Meg diye söyledi. I, I gave him twenty-five thousand dollars, said Meg. Kız da babasına ona yirmi beş bin dolar verdim. Only for two or three months, he said. Yani bir, iki, bir, yani iki, üç aylığına anlamında dedi. Then he derken, yani sonra parasını verecek derken, she began to cry again. Yani kız tekrar ağlamaya başlıyor. Well, you can say goodbye to that money, said Hudson angrily. Hudson kızgın bir şekilde bu parayı artık hoşça kal diyebilirsin dedi. What's going to happen to Vickers? Nick asked Detective Edmonds. Orada Nick, Dedektif Edmonds'a peki öyleyse Vickers'tan ne olacak diye sordu. Değerli arkadaşlar, buradan geçiyorum şu kısma. Bakın, demek ki Nick dedektif, Mac bu da kızın babası arkadaşlar. Mac'in babası. Hospital, I think, said Edmonds. O arada da yani Dedektif Edmonds hospital, yani hastaneye gönderilecek diye tahmin ediyorum dedi. Okay, he shot at you and about fifty people saw him. Yani o size ateş etti ve bu ateş ettiğini elli kişi gördü. But he is not a well man. Fakat kendisi yani mental olarak iyi bir adam değil. Yani iyi bir uygun durumda değil. The doctors are going to put him away in a hospital. Demek doktorlar onu hastanede yani uzak tutacaklar. Yani ayrı bir yere koyacaklar. Howard Hudson stood up. Bu arada Howard Hudson ayağa kalktı. Okay Mac, I'm going to take you home. Peki öyleyse Mac, şimdi seni eve götüreceğim. My plane is waiting at the airport. Özür dilerim. My plane, yani uçağım havaalanında bekliyor. Meg followed her father to the door. Meg babasını kapıya kadar takip etti. Then she, evet şöyle son bölüm kaldı. She remembered Nick and turned. Sonra Nick'i hatırlayarak döndü. I'm sorry, she said. Özür dilerim. I got you into, into all this. Yani bütün bu olanların içerisinde seni ben çektim. I called you Mister Hollywood. Sana Bay Hollywood diye seslendim. That was wrong. Yani bu yanlıştı. But I didn't know. Fakat bilmiyordum derken it's okay, said Nick. Nick de tamam yani sıkıntı yok. Tamam, problem yok. You know everything now. Sen şu anda her şeyi anladın. And it's better to learn it now. And not later fifty, fifty thousand dollars later. Yani, yani durumu şu anda, şu an olarak, yani durumu şu an anlamak ileride elli bin doları kaybetmekten daha iyidir dedi. Bakın arkadaşlar burada.
Evet. I'm sorry I got you all on this, into all this. Yani bütün, yani seni bu bütün olanların içerisine çektiğim için özür dilerim anlamında söylüyor. Değerli arkadaşlar, burada bölüm bitti. sekizinci bölüme geçtik. sekizinci bölümü de farklı bir videoda hazırlamaya çalışacağım. Evet, bakalım bu sekizinci bölüm son bölüm, kitabımız bitiyor. Son bölümde neler olacak hep birlikte göreceğiz ve kitabı bitireceğiz. Bir sonraki bölümde, sekizinci bölümde A Nice Smile, güzel bir gülümsemede tekrar buluşmak dileğiyle.